Biz burada bir soru sormak istiyoruz. Barışçıl yollarla şu anda çözüm isteyenler, derhal ateşkes isteyenler, şimdi diyaloğu hatırlayanlar, Dağlık Karabağ ile Azerbaycan'ın %20'si işgal altındayken, Hocalı'da barbarlıkla, hak hukuk tanımadan, çocuk, kadın, yaşlı demeden binlerce masum insan katledilirken, milyonlarca insan evinden, yurdundan edilmişken, 30 sene boyunca bu kişiler neredeydiler? Türkiye, Azerbaycan arasındaki münasebet iki devlet tek millet münasebetidir. Bunu herkes böyle bilmelidir. Daima kederde ve kıvançta bir ve beraberiz. Bugün de Azerbaycanlı kardeşlerimizin öz topraklarını savunmasında yanlarındayız. Ermenistan derhal saldırılarını durdurmalı, yurt dışından getirdikleri paralı askerleri, teröristleri geri göndermeli ve işgal ettikleri Azerbaycan topraklarını boşaltmalıdır. Böylece ateşkesin, barışın, istikrarın önü açılmalıdır. Temennimiz budur.